Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge yapacağız. Yanımda Çameteler var. Eğer en sona kalan bir lira kazanır. Hadi başla.
Bir dakika kanka, başlıyorum. Biz lollipop'um.
Kameraya da göster de yaptırma.
Çağatay bir e, gitti. Bir hakkı gitti.
Hayır, burada gülmek şey güle, gülebiliriz. Ne oldu? Annem oldu. Ağzımızı açıp güldüğümüzde şey olacak. Çağatay öyle gülmek yok.
Sonra göster kendini. Hiçbir şey yapmadım. Biraz yakınlaşsana.
Herkesin üç canı var. Çağmete'nin iki canı var.
Hayır, gülme de var. Herkes duydunuz bu sesi. Yorumlara yazın.
Tamam, yorumda yazın hadi, üç canı var.
Ne? Anlamadım ben. Allah Allah. Bu, bu kim lan?
Güldü bu arada Çağmete.
Evet.
İki. Çağmete'nin iki, Çağatay'ın iki, benim üç.
Çağatay gözün bir, üç, iki arkadaşlar. Çağatay Emir'in bir. Benim iki.
Hayır, benim iki.
On da iki, evet.
Evet, pardon bir şey. Ha, pardon arkadaşlar. Dur Ömer.
Tamam, şöyle yapalım.
Çalıyorsa dur. Reklam.
Paraton tax. O sırada kendim çekeyim.
Neyse.
Tony. Arkadaşlar bu arada saçımı bağladım yani. Saçım yok sanmayın.
Gel başlıyor. Lan reklam atlasana gerizekalı şey.
Aferin. beş beş dakika bekle.
Lan ben ne yaptım? <laughs> Enes Batur.
Arkadaşlar en son Enes Batur atmış, açmış.
Ne oluyor amına koyayım?
Lan mal.
<laughs>
Tamam.
Hmm. Allah Allah.
Herkesin iki canı var.
What? Ne? Ben de Si- Sivaslıyım.
İzle izle. Oğlum bak sikerim ben de Sivaslıyım diyor.
Bu ne amına?
Kanka telefon gözükmüyor.
Bu ne amına? Kurak zamanlar geride kaldı. Bütün jungle'ın dört gözle beklediği dolu sezonu gelip çattı.
He.
Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip eden kurnaz homo sapienler tedbirlerini çoktan aldılar.
Hı.
Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklar da var. Bir kulaç daha atsam karadayım.
Çağatay'ın son bir canı var.
Kanka ben sadece yaptım.
Siyah sedanın üzerinde dalış yapan dayı
Öyle yapmak da yok.
Ne? Abi ya hayır.
aslında normal bir sürücü.
Tamam iki.
Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor. Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman. Yedi seccadelik alanı tek başına muhafaza ediyor. Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak
Çağan'ın
Son bir.
dolu tanelerini yere düşmeden eritmeye çalışıyor.
Hayır ben sana güldüm.
Bilmiyorum hiçbir şey.
Şimdi tek başınayken kimin öyküsü bu?
Hı. O neydi lan? Ya elim şu ses şeyine geldi.
Biraz kendimizi çekelim arkadaşlar.
Gıt. Wow.
Mehmet. Mehmet. Çakmağı nereye koydun?
Çağmet'in de bir.
Hayır.
<laughs>
Ne?
Mehmet.
Yaptı.
Ama ağzımızı açtığımızda dedik ya.
Ne?
Evet öyle dedim.
Maymun. O zaman hiç bitmez. Arkadaşlar beraber kalıp.
Aa İngilizce öğretmeni izlemişti.
Aynen. İngilizce öğretmeni bana şey dedi.
Afrika
Bu şarkıyı öğrenmek için ben İngilizce öğrendim. Kanka doğru düzgün otur da gö- bacağıma basma götün.
Allah'ım ya. Dur.
İzlemeniz lazım. Ya izlemeniz lazım onu.
Dur, aynen arkadaşlar. Ama çok komik.
Hadi başla. Aferin mal.
Yer kaplamak istiyor. A Şimdi tek başınayken
Arkadaşlar bir dakika. Başlattık. Arkadaşlar izleyin bak. İzleyin, çok önemli. Bundan sonraki. Hey bundan sonraki, bundan sonraki.
Arkadaşlar. Durun arkadaşlar.
Elleme elleme.
Mehmet.
Bir de bundan sonraki.
Bundan sonra.
Gideceğiz ne? Sakso çekeceksin abi. Kapat ecdadını s**.
İzleyin.
Yallah.
Yanına yanına ananın amına.
Abi.
Hepimizin bir canı kaldı ananın amına. Hepimizin bir canı var şu an.
Vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım, sallandım yıkılmadım.
Var.
Arkadaşlar kötü çekimler yapabiliriz çünkü kamerayla çekmiyoruz, telefonla çekiyoruz.
Ananı.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum. Ebelik amı.
Canmete.
Hayır abi. Ya.
Ya gülme diyorum mal.
Günaydın. Birazdan ne? Birazdan girelim. Bakışına gelmiyor diyorum. Ya benim amına.
Arkadaşlar izlediğimiz videolar.
Babam babam. Bu ne? Arkadaşlar bunu biliyorsunuz biliyorsunuz.
Kurbağa kurbağa.
Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok mu patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara falan. Uçuyoruz kızların gibi güzel bayan. Harmanım
O kadar arabaya kaç kişi sığdınız lan? Bu ne? Arkadaşlar bunu biliyorsunuz billahi yazar mısınız?
Vatoz vatoz.
Ben de hiçbir şey bilmiyorum. Çok güzel ya.
<laughs>
Çok güzel gerçekten.
Anne, sana kız buldum.
Çammete bak son bir canı.
Ya abi.
İki gramlar.
Son bir canı sekme.
Ama kız vejeteryan.
Anne sana kız buldum.
Evlen, zamanında evlen dedim, evlenmedim, böyle deterjanlı meterjanlı şeylere kaldım işte.
Deterjanım.
Kanka şunu tut da.
Ablam.
Robota yazık. Çekil.
Lan te şeyi de göstersene kameraya da.
Oha. Lan.
Aptal gerizekalı mal gerizekalı aptal aptal aptal.
Kolunu çeksene Allah Allah.
Arkadaşlar bu arada bu Çamet aptal.
Ne?
He işte böyle tut ya.
Ne zaman izlesem?
Ne zaman izlesem? Ya.
Oh, oh.
Arkadaşlar Çamet'e kaybetti biz Çam...
Ne? Ya bak şimdi.
Ne?
Abi, abi bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar bir saniye konuşma yapacağız.
Gençler Adana zirve burada. Hadi gel. Lollipop alalım.
Arkadaşlar gel gel konuşma yapacağız. Arkadaşlar biz Çağatay'la Çağ...
Gençler Adana burası zirve.
Biz Çağatay'la kazanacağız.